Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Herkese merhaba arkadaşlar. Free Fire'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü içeriğimizde ise oyun içerisinde gerçekten çok güzel olduğunu düşündüğüm 4 adet pompalı deseni sadece bir etkinlikte gelecek. Onun haricinde ise 2 adet ücretsiz şekilde eşyalarını alabileceğimiz etkinliklerimiz olacak. Bir de oyun içerisinde yeni gelecek olan karakteri de sizlerle göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi ise isterseniz sizleri daha fazla bekletmeden oyun içerisinde gelecek olan o 4 adet mükemmel pompalının nasıl bir etkinliğe geleceğini sizlere göstereyim. Evet, etkinliğimize bakacak olursak böyle 4 adet pompalı desenimiz var. Tropik Papağan, Rapçi, Umut Eli, üsttekinin ismini unuttum. Buradaki pompaların 3 tanesi bende var. Tropik Papağan, Rapçi, bir de şu ismini bilmediğim pompalı. Burada sadece bende olmayan Umut Eli. Tabi bu etkinlikte geldiğinde sizlere beraber Umut Eli silah desenini de çıkarmaya çalışırız. Evet arkadaşlar, öncelikle yeni gelecek olan etkinliğimiz buydu. Evet arkadaşlar, şimdi isterseniz 4 Temmuz'da gelecek olan ücretsiz etkinlik tablomuzu da sizlere göstereyim. Bakalım 4 Temmuz'da bizi nasıl bir etkinlik tablosu bekliyor. Evet arkadaşlar, şöyle etkinlik tablomuza bakacak olursak gerçekten Garena bu sefer bu etkinlikle beraber bizi kıyafete doyuracak. Mesela 4 ila 8 Temmuz arası Sazan keşfi var. Buradan ise kıyafetlerimizi alabileceğiz. Bir adet ayakkabı, bir adet pantolon. Onun haricinde 7 Temmuz ila 8 Temmuz arası Güneş Kaşifi var. Oradan da bir adet atlet deseni, bir adet ayakkabı deseni alabileceğiz. Evet, onun haricinde 9 ila 13 Temmuz arası bayram coşkusu, yani 9 Temmuz bayramının olduğu günde ise kırmızı bir şort hediyemiz olacak. Onun haricinde 13 ila 15 Temmuz arası Yama Vanca yolculukları diye bir etkinliğimizden bir adet ayakkabı, bir adet de üstünde boya günü yazan bir formamızı alabileceğiz. Evet, 13 ila 17 Temmuz arasında ise bir adet pantolon, bir adet ceket ve bir adet de gözlüğümüz olacak. Yine gerçekten oldukça güzel bir etkinlik olmuş. 16 ile 21 Temmuz arasında ise Ibiza Yaz Partisi'nden yine bir ceket ve bir pantolon alabileceğiz. Son olarak ise 18 ve 22 Temmuz arasında ise Çarça Velos Plaj Partisi'nden ise yine bir adet ayakkabı, bir adet tişört ve gerçekten buradaki ayakkabı deseni de çok hoşuma gitti. Onun haricinde ise yine 9 Temmuz'da günlük giriş ödül olarak ölüm anonslu olduğunu düşündüğüm bir beyzbol sopası verecek.
Ve son olarak 9 ila 12 Temmuz arasında ise Kaşif Arkadaş Geri Çağır, yani Arkadaş Geri Çağır etkinliği gelecek. Evet arkadaşlar, ilk öncelikle yakın zamanda gelecek olan ilk etkinliğimiz buydu. Şimdi ise isterseniz sizi şu Alita etkinliğiyle beraber hem ücretsiz etkinlik tablosunu hem de bu Alita karakterini sizlere göstereyim. Evet, öncelikle ücretsiz vereceğini düşündüğüm Anita karakteri bu. Şu an için hala özelliği belli değil. Yine bunun özelliğinde ise ilerleyen süreçlerde belli olacak. Evet, zaten oyunun ilerleyen süreçlerinde, daha doğrusu güncellemeye yakın olan bir dönemde yeni gelen silah ve ortak bir de Alita karakterini Advanced Server'ında sizlere daha detaylı gösteririm. Evet arkadaşlar, yeni gelecek karakterimiz bu. Zaten güncellemeden sonra bunun da ücretsiz etkinliği gelecek. Sizce yeni gelecek karakter nasıl? Düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazın. Şimdi ise isterseniz yine Alita etkinliğiyle beraber gelecek olan ücretsiz etkinlik tablomuzu da sizlere göstereyim. Arkadaşlar, ücretsiz etkinlik tablosuna geçmeden önce yeni olacak lobimiz bu şekilde. Yine gayet güzel ve başarılı bir çalışma olduğunu düşünüyorum. Tabii şu an içinde ise oyun içerisinde bekleme lobisinde nasıl olacağı daha belli değil. Yine dediğim gibi ilerleyen süreçlerde onun hakkında da bir video çekerim. Evet arkadaşlar, yeni bekleme lobimiz bu. Yeni karakterimiz bu. Ve şimdi bunlarla beraber gelecek olan ücretsiz etkinlik tablosunu sizlere göstereyim. Ücretsiz etkinlik tablosunda ise bedava bir ifademiz var. Onda video içerisinde değineceğim. Evet arkadaşlar, şimdi ise isterseniz sizler daha fazla bekletmeden Alita etkinliğiyle beraber nasıl bir etkinliğimiz geleceğini hep beraber görelim. Evet, şöyle Anita etkinliğine bakacak olursak gerçekten çok bomba bir etkinlik bizi karşılıyor. İlk olarak Dance White Anita diye bir etkinlikten ücretsiz bir kıyafet, bir loot sandığı, bir sırt çantası ve bir adet de bomba deseni alabileceğiz. Gerçekten oldukça güzel bir etkinlik olmuş. Onun haricinde ise Play with Friend, yüksek ihtimal arkadaşlarımızla beraber oynayacağımız bir etkinlik olacak. Buradan ise yine ölüm anonslu bir beyzbol sopası, bir adet de ifade alabileceğiz. Onun haricinde After Match Drop, bu da yüksek ihtimal oyun içerisinde gelecek bir etkinliğin eşya parçası olacak. Evet, onun haricinde Peak Day Loading yine bir giriş etkinliği olarak, giriş etkinlik ödülü olarak bir adet cip deseni verecek. Onun haricinde ise oyun içerisinde 7 günlük girişe bir adet elbise, bir adet de ayakkabı verecek. Yine ise Alita etkinliğiyle beraber gelecek olan bayrağımız ve avatarımız da mevcut. Son olarak da yine Bomba Squad göreviyle beraber elde edebileceğimiz elmas otomatik fişi ve otel fişi de bizleri bekliyor olacak. Evet arkadaşlar, ilk etkinliğimiz 4 Temmuz'da başlayacak ve bu etkinliğimiz ise oyun güncellemesinden sonra gelecek olan bir etkinliğimiz. Evet, oyun içerisinde yeni gelecek olan eşyalarımız, yakın zamanda gelecek olanlar da kısaca bunlardı. Bir videonun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.